Petrus'un birinci mektubu. İsa'nın ilk takipçisi olduğunda adı Şimon veya Simon olan Petrus, İsa'nın en yakın öğrencilerinden biriydi. İsa'nın Mesih olduğunu ikrar ettiğinde İsa adını Kefas yani Aramice'de kaya anlamına gelen bir isimle değiştirdi. Sonrasında bu isim Grekçe Petros veya Petrus olarak çevrilmiştir. İsa elçiler arasında bir önder olacağına, Yeruşalim'deki Mesih topluluğunun ilk yıllarında onlara yol göstereceğine dair söz vermişti ve böyle de oldu. Elçilerin İşleri kitabının ilk bölümlerini hatırlayın. Yıllar sonra Petrus, İsa'nın iyi haberini İsrail sınırlarının ötesine taşıması için bir çağrı aldı ve bu mektup daha geniş olan Roma dünyasında onlarca yıl boyunca yaptığı hizmet esnasında yazıldı. Mektubun sonunda Petrus'un Roma'da olduğunu ve orayı Babil olarak adlandırdığını fark ediyoruz. Mektup Petrus'a ait olmasına karşın emektaşı olan Silvanus adında bir adama yazdırıldığını öğreniyoruz. Bu birçok kilise topluluğuna gönderilen bir genelgeydi. Bunlar günümüz Türkiye'si olan Roma'nın Anadolu'daki kilise topluluklarıydı. Petrus Yahudi olmayan birçok Hristiyanın zulüm gördüğünü öğrenmişti. Grek ve Romalı komşularından düşmanlık görüp taciz ediliyorlardı. Bu nedenle mektubunu bu sıkıntılarının ortasında onları cesaretlendirmek için yazmıştı. Bu durum mektubun düzenini ve ana yapısını açıklamaya yardımcı olmaktadır. Mektup bir selamlamayla başlar. Sonra Tanrı'ya şiirsel bir övgü ilahisiyle devam eder. Bu şiir mektubun ana kısmında incelenecek kilit temaları verir. Petrus zulüm gören Hristiyanların yeni aile kimliklerini ilk kez burada ilan eder. Çektikleri acılar İsa'ya tanıklık etmek için bir araç ve gelecekteki umutlarını İsa'nın dönüşüne odaklamanın bir yoludur. Hadi buna bir göz atalım. Tüm parçaların nasıl birlikte işlediğini göreceksiniz. Petrus sözlerine Tanrı'nın seçilmiş ve dünyanın dört bir yanında sürgünde yaşayan halkı olan bu kiliseleri selamlayarak başlar. Mektup boyunca bu mektubu öteki uluslardan olan Hristiyanlara yazdığını belirtir. Ancak burada onlardan bahsederken eski antlaşmada sürgün ve göçebeliği tecrübe eden İsrail halkından ve İbrahim'in ailesinden tasvirler kullanır. Bu Petrus'un tüm mektup boyunca tekrarladığı kilit temalardandır. Yahudi olmayan ancak acı çeken bu Hristiyanların İsa aracılığıyla artık İbrahim'in ailesine ait olduklarını görmelerini ister. Zira onlar da İbrahim gibi sürgünde yaşayarak, yanlış anlaşılıp kötü muamele görerek vaat edilen topraklardaki gerçek yurtlarını aramaktadırlar. Petrus bu fikrine giriş mezmurunda devam eder. İnsanların İsa'nın dirilişi ve ruhun gücü sayesinde diri bir umutla yeniden doğmalarını sağladığı için Tanrı'yı över. Tanrı merkezinde İsa'nın olduğu yeni bir aileye tüm insanları davet ediyor. Bu aile Tanrı'nın sevgili çocuklarından oluşan yeni bir kimliğe sahiptir. Ayrıca bu aileye katılanlar İsa kral olarak döndüğünde belirecek olan yenilenmiş dünyaya umut bağlarlar. Bu tarz bir umuda sahip insanlar için acı ve zulüm aslında tuhaf armağanlardır. Arıtan bir ateş gibi yanlış umutları ve dikkat dağıtan şeyleri yakıp yok ederler. Bize gerçek yurdumuzu ve umudumuzu hatırlatırlar. Bir paradoks gibi hayatın zorlukları aslında imanımızı derinleştirip onu daha samimi kılar. Petrus buradan mektubun büyük kısmına geçecek ve tüm bu fikirleri daha derinlemesine inceleyecektir.
İlk olarak Tanrı halkının yeni aile kimliğiyle ilgili temasını geliştirir. İsrail'in ailesiyle ilgili daha da akılda kalıcı olan eski antlaşma tasvirlerini alıp bunları öteki uluslardan olan Hristiyanlara uyarlar. Mısır'dan çıkan İsrailliler gibi onlar da belini kuşanıp yeni bir geleceğe giden yolda eski yaşam tarzlarını geride bırakmışlardı. Artık Tanrı'nın kutsal halkı olarak çölde yolculuk ediyorlardı. Yeni bir Mısır'dan çıkışın halkı son fısıh kuzusu olan İsa'nın kanı aracılığıyla kurtarılmıştır. Onlar yüreklerinin ve zihinlerinin en ücra köşelerini bile Tanrı'nın sözüyle yenileyen yeni antlaşma halkıdır. Onlar İsa'nın temeli üzerine inşa edilmiş olan yeni tapınaktırlar. Ayrıca Tanrı'nın temsilcileri olarak uluslara hizmet eden yeni kahinler krallığıdırlar. Petrus bu şaşırtıcı benzetmeleri öteki uluslardan olan zulüm altındaki Hristiyanlara uyarlayarak acılarını yepyeni bir anlatıya yerleştirir. Bu da bizi bir sonraki kısma yönlendiriyor. Zulümler aslında dünyadaki görevlerine açıklık getirip uluslar arasında Tanrı'nın merhametine tanıklık etmelerine yardımcı olabilir. Petrus önce onları baskıcı olsa bile Roma yönetimine boyun eğmeye teşvik eder. Evet, yaşadıkları zulüm ve acıların adil olmadığını kabul eder. Fakat şiddetli bir direniş de hiçbir şeyi çözmez. Böyle davranmak düşmanlarını öldürmek yerine onları seven İsa'nın öğretilerine ihanet etmek anlamına gelir. Bunun ardından Petrus, Hristiyan kölelerin ve kadınların Roma evlerinde İsa'yı takip etmeyen aile reislerinin altında yaşarken karşılaştıkları zor duruma dikkat çeker. Sorun şudur, evdeki herkesten aile reisinin tanrılarına boyun eğip tapmaları beklenmektedir. Bu sebepten ötürü Petrus, İsa'ya bağlılığın şüphe uyandıracağının elbette farkındaydı. Bu nedenle şöyle der. Bu doğrudur. Romalı kadınlar ve köleler de dahil tüm Hristiyanlar İsa tarafından tamamen özgürleştirilmişlerdir. Ancak bu özgürlüğü isyan yoluyla değil, İsa'nın yaptığı gibi kötülüğe karşı koyarak, yani düşmanlarına sevgiyle ve cömertçe davranarak göstereceklerdi. Hristiyan aile reislerinin olduğu evlerde ise durum farklıydı. Eşlerine Romalı komşularından tamamen farklı davranarak onları Tanrı önünde saygı ve övgüye layık görüp kendilerine eşit sayacaklardı. Petrus, İsa'nın sevgisinin ve zıt yönlü krallığını izlemenin Tanrı'nın merhametine tanıklık edip insanlara İsa'nın yolu hakkındaki güzel gerçeği göstereceğini umut ediyordu. Ancak aynı zamanda da gerçekçiydi. Hristiyanların zulüm görmeye devam edeceklerini biliyordu ve onlara gelecekte doğruluklarının kanıtlanacağını hatırlatıyordu. İsa'nın da kötü güçler tarafından haksız yere zulüm görüp öldürüldüğünü belirtiyordu. Aslında İsa düşmanlarının günahları için ölmüştü. Daha sonra dirilişiyle kutsal ruh tarafından doğruluğu kanıtlandı. Şimdi ise İsa tüm insanlar ve ruhsal güçler üzerindeki kral olarak yüceltilmiştir. Bunların ardından Petrus, vaftizin İsa'yı takip edenlerin doğru kılındıklarına dair bir işaret olduğunu gösterir. Nuh gibi onlar da su aracılığıyla kurtulmuşlardır. Bu sihirli bir tören değildir. Yüreklerinin değiştiğini, İsa'nın ölümüne ve dirilişine paydaş olduklarını gösteren kutsal bir işarettir.
Ve şimdi İsa'yı takip ettikleri için öldürülseler bile krallarının yanında doğruluklarının kanıtlanması ve yüceltilme umuduna sahiptirler. Bu da Petrus'u son kısma yöneltir. İsa'nın öğrencilerinin tıpkı kendisi gibi zulüm görmeyi bir onur ve sevinç olarak görmeleri gerektiği şeklindeki sözlerini hatırlatır. Sonra Petrus, İsa'nın göstermiş olduğu örnekten esinlenerek kilise önderlerini acı çeken bu Hristiyanlarla ilgilenmeye ve onlara hizmet etmeye çağırır. Son olarak da bu Hristiyanlara karşı karşıya oldukları gerçek düşmanı hatırlatır. Buradaki düşmanlık basitçe kültürel veya politik bir düşmanlık değildir. İşin başında nefret ve şiddet yayan ruhsal kötülüğün karanlık güçleri vardır. Öğrenciler İsa'ya ve öğretilerine bağlı kalarak onun gelişini ve bu kötülüğe karşı nihai zaferini bekleyerek direneceklerdir. Petrus ilahi güç isteyen bir dua ile mektubunu bitirir ve Babil dediği Roma'daki kiliseden selam gönderir. Bu oldukça ilgi çekicidir. Eski antlaşma peygamberleri için Babil, yozlaşmış ulusların bir simgesi haline gelmişti. Petrus burada bu dili benimsemektedir. Yani Roma bir tür yeni Babil'dir ve Roma İmparatorluğu Tanrı halkının yeni yaratılıştan sürgün edildiği yerdir. Petrus'un birinci mektubu acıların ortasındaki Hristiyan umudunun güçlü bir anımsatıcısıdır. Tanrı'nın halkı en başından beri yanlış anlaşılan bir azınlık olmuştur ve farklı bir kral olan İsa'nın yönetimi altında yaşamayı seçtikleri için düşmanlıkla karşılaşmışlardır. Fakat zulüm kilise için sıra dışı bir armağan da olabilir. Çünkü başkalarına İsa'nın şaşırtıcı cömertliğini ve sevgisini gösterme fırsatı sunar. Bu fırsatta İsa'nın geri dönüşünün umuduyla beslenir. İşte birinci Petrus bununla ilgilidir.